Önce Ümit Milli oldum. Evet, Kartal'dan o zaman ikinci ligdeydik biz.
Ümit Milli.
Çok nadirdir alt liglerden futbolcu almaları.
Tabii. Tabii. Tabii.
Bizi almışlardı ama benim asıl gündeme geldiğim zaman Olimpik milli takımıdır Tunus'ta.
Olimpik milli takım.
3 tane penaltı kurtarmıştım o turnuvada. 4. olmuştuk.
Sene?
Sene 2000, yanlış bir şey söylemeyeyim, 17-18, pardon 2000, 1998-97 gibi.
Yani Tugay filan onlar gitmişti.
Tugay abi falan yoktu. Yok yok, onlar yoktu. Onlar bizden büyük.
Ha, tamam.
Onlar bizden iki dönem öncesi.
Tabii tabii onlar büyük ama hani acaba yetiştin mi diye ucunda.
Evet. Yok. Yok.
Peki Volkan, çok güzel bir hikaye babanla da sulh içinde futbolu götürebildin yani. O biliyorsun biraz bir meseledir yani.
Yok, babam şimdi okumamı istedi derken hiçbir zaman yani futbol oynamayacaksın diye bir şey olmadı.
Ya çok destekler ya da çok ağır reddederler yani. Evet. Ama futbol yüzünden okulu bırakmanı.
Zaten futbolu çok severdi ama evet öyle bir tercih yapabileceğimi düşündü.
Evet.
Ama dedim ya az önce de, tercih hayatımızın bence önemli bir yerinde. Tercih etmeniz lazım bazen ki hayatınıza yön verebilirsiniz.
Evet.
Ben bu tarafı tercih ettim. İyi ki de tercih etmişim diyorum.
Ama orada da şöyle bir şey var değil mi? Yani bu kadar yetenek ve yol açıkken artık onu yapacaksın yani.
Yani evet, yeteneğimizin olduğunu, evet yeteneğimiz olduğunu gördüler ama ben çok <clears throat> odaklanmıştım açıkçası.
Yani hem doktor olayım hem de A milli takımı futbolcusu olayım olmuyor yani.
Biz sonrasında Koca Mustafa Paşa'ya taşındık. Koca Mustafa Paşa'dan 3 vesayetle Kartalspor'a antrenmana gidiyordum.
Ya. Ha.
Yaşım henüz 15, 16, 17 yaşlarındaydım. İşte Koca Mustafa Paşa'dan otobüs, otobüsten vapurla
Antrenmandan daha uzun süre yol var galiba değil mi?
Kadıköy'e, tabii ki Kadıköy'den Kartal, yani aşağı yukarı 2,5-3 saat yol yapıp 1,5 saat antrenman yapıp geri dönüyordum.
Gidiş dönüş. Tabii. Tabii.
Bu bir istemedir, bu bir odaklanmadır.
Tabii.
Benim zaten hayatımın en büyük, yani benim karakterimdeki şey odaklanma.
Püf noktası odaklanma mı?
O kitlendim mi, hani istedim mi o işi sonuna kadar götürmek isterim. Bu zamana kadar hep böyle olmuştur.
Peki zaman zaman senin şahsi hikayene de döneceğiz ama bir şunu sormak istiyorum. Bir felsefesi, futbolun felsefesi falan var mı bir felsefesi?
Var.
Nedir?
Futbolun birçok etkeni var.
Bize çok kısa bir özet yapar mısın futbolun felsefesi?
Felsefesiyle alakalı mı?
Evet.
Bireysel olarak mı, genel olarak mı?
Ben senin görüşünü merak ediyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Futbol benim hayatım. Yani futbola böyle bakmazsanız, yani oraya ait olduğunuzu hissetmezsiniz. Yani futbolun felsefesi aslında ait olmak. İstemek, odaklanmak. Ya ben mesela şimdi Hatayspor Teknik Direktörüyüm. Orayı bir kendi evim gibi, kendi ailem gibi görebiliyorum. Fenerbahçe'de de böyleydi. Fenerbahçe'de bir insan 20 sene kalamaz. 18 sene futbolcu olarak 2 sene de teknik adam yardımcılığı yapamaz. Çünkü büyük camia.
Evet.
Büyük camialarda uzun süre kalamazsınız. Ve uzun süreli, sadece futbol için değil bu. Uzun süreli bir yerde kalan bir insan varsa eğer, o insanın bir yaptıklarına bakmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ne yaptığına, sadece başarıyla alakalı. Ben mesela çok iyi bir kaleci olduğumu düşünmüyorum ben.
Nasıl oranın taşı haline geldiğini, öyle mi?
Ama nasıl söyleyeyim size, Bulunduğu yerinin değerini çok iyi bilen bir insandım. O yüzden ben Fenerbahçe Kalesi'nde 20 sene kaldım. Ve bundan sonraki hayatımda mesela şu an burada bu programı yapıyorsak ben bulunduğum yerin değerini biliyorum ve ona göre hareket ediyorum. O yüzden de her zaman felsefem benim, futbolda da bu böyle.
Aidiyet.
Aidiyet duygunuzun, sahiplenici gücünüzün çok yüksek olması gerekiyor.
Alçak gönüllülüğüne söyleyecek bir şeyim yok ama 20 sene çok severek sadece bir yerde kalamazsın. Çok yetenekli olmak lazım.
Evet.
Senin yeteneğin de bence tartışılmaz bir şey.
Şöyle, yetenek sizi bir yere getiriyor.
Evet.
Eğer çalışırsanız ve çabalarsanız yeteneğinizle beraber nasıl söyleyeyim size, başarı elde ediyorsunuz.
Süreklilik başka bir şey diyorsunuz. Ha.
Ama bir yerde kalmak için bence karakteriniz en önemli plan.
Başarı da yetmez değil mi?
Yetmez.
Evet.
Başarı, yetenek evet ama karakter, o işte sahiplenme içgüdüsü ya da ne diyorsanız ona, o sizi bir yerde tutuyor her zaman.
Peki sen hangi takım tutuyorsun?
Şu an mı?
Evet.
Ben şu an Hataysporluyum.
Hataysporlusun. Peki bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii ki.
Buraya gelmeden önce birçok yerde kulağıma bir şey geldi, gözüm değdi falan. Sen hala Hatayspor'un teknik direktörü müsün? Çünkü ayrıldı, ayrılıyor, gitti, gidiyor, bırakıyor gibi laflar duyuyorum.
Şimdi Ahmet abicim şöyle, ben her zaman açık sözlü bir insanım. Öyle olmayı da tercih ediyorum her zaman. Ben hala Hatayspor teknik direktörüyüm. Ama şöyle bir şey var. Yorulduğumu hissediyorum. Son maçtan sonra Beşiktaş'ta oynadık. 2-1 mağlup olduk. Dediğim gibi çok odaklanıyorum. Çok başarılı olmak istiyorum. Çünkü yaşadığımız süreç kolay bir süreç değil. Buraya gelen depremden bu yana gelen süreçte aşağı yukarı bir yıl olacak.
Depremden bu yana olup bitenleri kastediyorsun değil mi?
Çok kafa yordum. Hatta uyumadığım geceler oldu. Belki bugün de baksanız günde uyuduğum sayı 3-5 saattir, yani fazla değildir. Ama hep neyi daha iyi yapabilirim? Yani birçok sorunumuz var. Ama bu sorunları, aa bu benim sorunum, ben ondan yeniliyorum. Aa bu benim problemim, ondan böyle oluyor değil. Sorun ve problemleri bir tarafa koyup neyi daha iyi yapabilirim?
Kaldı ki sadece futbolun getirdiği problemleri değil, çok daha fazlasıyla uğraşıyorsunuz orada.
Değil. Çok genel problem, çok fazla problem var. Ama bunların arkasına sığınmadan hep neyi daha iyi yapabiliriz düşündüm. Ama son maçtan sonra yorulduğumu hissettim. Ve bunu da açık açık dile getirdim. Hatta maçtan sonraki röportajda da konuşacağız, anlatmaya çalışacağım falan dedim.
Belki de ondan böyle konuşuluyor, öyle, o cümle yüzünden.
Belki ondan böyle bir düşünceye girildi ama bazı zamanlarda bazı kararları almak lazım. Hani tercih diyoruz ya, yine bir tercih yapmak lazım. Tercih yapma yol çatallaştı bence. Hem benim için hem ya yol çatallaştı hem benim için hem de Hatayspor için.
Bir yol ayrımı var.
Belki bunun daha iyi olacağını düşünmüş de olabilirim. O anki psikolojimle, o anki maçtan sonraki kafa yapımla. Ama tabii ki sonrasında baktığımda da yani empati yaparak yine programa dönüyoruz. Sonra düşünüyorum, diyorum ki ya bu kadar emek harcadın.
Getirdiğim oyuncu sayısı bu sene 18.
Bütün takımı getirmişsin.
18 tane oyuncuya bir şeyler anlattım. Bunlar maddi anlamda değil, manevi anlamda. Ve bana inanarak geldi herkes.
Tabii.
Ve kendimi onların yerine koydum ve dedim ki ya bu kadar insan sana inanarak geldi. Sen şimdi bu insanları bırakıp gidemezsin.
Ayrıca taraftar da sana çok inanıyor bildiğim kadarıyla.
Hatay halkı, yönetimim, ondan yana hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Zaten ben de onları çok seviyorum. Depremden önce de çok seviyordum. Şimdi de çok seviyorum. Ben Hataylı gibiyim zaten. Evet, babam Artvinli, annem Rizeli ama benim bir yanım Hataylı. Her zaman da öyle kalacak. Ama o an maçtan sonra böyle bir yol ayrımı yani daha iyi olabilmesi için bu. Kendimle alakalı değil. Hatayspor'un daha iyi olabilmesi için böyle bir şey düşündüm. Ama sonrasında konuşarak bunun zaten izin de vermediler. Hani böyle bir şey olmasına da izin vermediler. Şimdilik Hatayspor Teknik Direktörü olarak yolumuza devam edeceğiz ki burada da şunu söyleyeyim senin aracılığıyla. Bu sezon sonuna kadar da böyle devam edecek, şartlar ne olursa olsun.
Çok sevindim bunu duyduğuma.